Acıyla geçtiğim yoldan geçiyorsun. İzlerime rastlıyorsun. Bıraktıklarıma. O yolda çekmiştim ruhumu patlatan fitili. Orada. Benden savrulan parçalar kurusa da izleri var hala yolun kenarında. İzini sür yolun. Acının ormanı büyütür insanı. Vakit geniştir. Ufuk sandığından daha yakın. Acıyla geçtiğim yoldan geçiyorsun. Ustası olacaksın içine gerdiğin tellerin. Hangi sazıyla titrer içinde, hangi sesle büyür bir aşk, hangi sesle ölür bileceksin. Ne zamandı bilmiyorum. Yaşadıklarından sana kalan tortu, seni olduğun yere çakan, olduğun yerde fırtına koparan korku. Kendi sarmalında döndün, döndün. Sanma ki daha dönmeyeceksin. Kalsan da bir yer için aslında hep gidiyorsun. Şimdi acının ormanından geçiyorsun. Her şey bir daha kanasa da ne geçtiğin yola ne sana dokunabilirim ben. Geç meleğim. Senin de şarkıların olsun. İçindeki telleri titreten.